Lan kokuyu duydu. He. Bana sen şeye git. Lan şu kediye çağır lan. Alaş gel. Geldim bak ben neymiş. Geldin mi? <laughs> Hadi güveniyor lan.
Kokuyu duydular. Kaç! Öte, ana gel. Hadi ye.
Suları var mı ki ya?
Vallahi bilmem, sabahtan doldurdum mu da içmişler diyor.
Fena da dolduruyor. Hı. Vallahi bu adam hoşuma gitmedi. Çok acı ya o. Zehir gibi. Ha.
Ver. Pancarlarını da vereyim oğlana. Şu pancarı da getirin oğlana vereyim. Yağmur mu dökülüyor? Pancarı da ineklerin oraya koyayım. Heh. Sen kilemi hiç görmedin. Yürü vallahi saat sekizde çıkıyorlar. Yürü yürü. Yürü gidin. Yürü. Yürü. Yürü yürü.
Aluç aluç. Aluç sirkesi yapacağız. Aluçlar dökülmüş diplerine baksana. Bunlar aluç. Bunlar ne kadar şey yapıyorlar. Marmelatını yapıyorlar, sirkesini yapıyorlar. Bunlar köyümüzün doğal meyveleri.
Ay işim doldursam yeter. Vallahi ben sıkı sevindim. Yavrum aradı. E, ne zaman vereceğim çocuklara?
Çocuklara bir seneye yaza vereceğim.
Oraya götürsem ne olur?
Getir oraya bu.
Bu rüzgarda dökülmüş. Bu yanda hiç kalmamış. Ne içmek lazım. Faydalı şey bunlar. Benim kalkmam. Buna iri bu.
Dibi kötü, dibi olsa.
Bunlar bu iriymiş. Mesela bak sen iki almışsın.
Ben belki dedim birine de kuşburnu toplarsak diye.
Bunu bunun üstüne koyarsın. Bir şey yok.
Daha lazım.
Yıkadım. Suyunu koyuyorum. Azıcık tuz. Birazcık elma sirkesi. Üstünü şimdi kapak kapatmıyorum. Böyle temiz bir bez kapatıyorum. Temiz bezi kapattığın zaman arada bir karıştıracaksın. En az altı ay. Böyle bir bez olmayınca olmuyor. Bezine. Temiz bir bez kapattın mıydı? Böyle kalacak.
Postu gibi olmuş. Postu gibi olmuş postu.
Vallahi bunları kesmek lazım. Nereye? Ana.
Fare de olmasın ha. Ben neye inanıyorum yani? Allah gel. Allah gel. Değil mi? Nereden geldi? Nereden gelirsin oradan gel. Gel. Hadi gel. Para orada yarım gel. Gel gel. Ye.